Yeni videodan hepinize merhaba. Biz uyandık. Aras'cığım bugün sabaha karşı bir uyandı. Anneannesi onu uyuttu sağ olsun. Sonrasında da e, ben uyuyamadım. Burada birazcık takıldım, yattım, televizyon izledim. Telefondan bir şeyler izledim falan. Saat yedi buçuk gibi falan uyudum ben de. Sekiz buçukta da Aras'cığım kalktı. Şimdi annem kahvaltı hazırlıyor. Aras'cığım da burada oyun oynuyor. Ben de dizi izliyorum. Öyle bir gün başladı yani günümüz. Bugün günlerden pazar. Annem gidiyor. Saat üçte trene binecek. Aras. Nasılsın Aras'cığım? İyi misin? Çok huzursuz bir gece geçirdi Aras. Ee, gece zaten kalktı. Ondan sonra salladım ben, geri uyudu. Tekrardan bir daha kalktı. Bir de sabaha karşı bir daha kalktı. Burnu biraz tıkalı gibiydi. Sanırım o yüzden, ama gece gece burnunu da açsaydım çok rahatsız olurdu. Ağlardı. O yüzden açamadım korkumdan. Aras hayır. Hayır hayır, sakın televizyona... <gasps> Televizyona vurursan bütün oyuncaklarını kaldırırım burada. Tamam mı? Sen yaramazsın. Duvarların haline bak Aras. Duvarların haline bak. Bay bay Aras. Görüşürüz. Nereye gidiyorsun? Aras. Anneannemizi bıraktık. Şimdi BİM'e geldik. Alışveriş yapıyorum. Eksikler var. Bize kolay gelsin Aras'cığım. Hı? Bakalım neler eksikmiş evimizde. Neler alalım Aras? Neler alalım? yedi bin liraymış. Küba'nın elektrikli bisikleti. Biraz şunlara bakalım Aras. Okul sezonu açılacağı için burada çantalar, beslenme kutuları, suluklar. Evet, suluk anneciğim o. Bir sürü bir sürü bir şeyler gelmiş. Kalemlik, sulu boya, kuru boya, keçeli kalem ve pastel boya, fırçalar, boyama önlüğü, Rafadan Tayfa'nın abaküsü var, kırk iki buçuk lira. Şunlar çok güzelmiş dosyalar.
on dokuz buçuk liraymış bu. He? Evet, ne o anneciğim? Burada üç D puzzle diyor. Şu var. Defterler gelmiş. Çizgili. Kareli. Bunların da fiyatları burada. Not defterleri. Ödev defteri derdik biz bunlara. Şurada not defteri. Şunlar var. Stickerlar. En kullanışlısı buymuş. Bu da on iki buçuk lira. Cetvel seti on dokuz buçuk. Şu kalem çok güzelmiş. Bu da yirmi dört buçukmuş. Çok güzel şeyler var. Evet. Burada da Faber-Castell. Şimdi geldik eve. Aşırı bir sıcak var dışarıda. Kızlarla konuştuk. Akşam çıkmayı planladık ama bilmiyorum tabii ki saat kaç gibi çıkarız, ne zaman gideriz, nereye gideriz. Daha oraları net değil. Ee, neler aldım onları göstereceğim. Annem saat üçte bindi trene. Onu bindirdikten hemen sonra ben BİM'e gittim. Normalde File'ye gidecektim ama hadi dedim BİM'e gideyim. Ee, alınacak birkaç parça bir şey vardı. Ama her zamanki gibi üç beş parça diye gidip üç yüz liralık olup geldim. Hep böyle oluyor. Market neden böyle oluyor bilmiyorum. Oraya gidince de insanın aklına bir şeyler geliyor tabii de. Yani anlayacağınız şu an söyleyeceğim her şeyi, göstereceğim her şey toplam üç yüz lira tuttu. Fazla gelebilir. Yapacak bir şey yok. Yani mevcut durumda bunlar gerekli şeyler hepsi. Şimdi ben aldıklarımı hızlıca bir göstereyim. Oradan sonra suyumuzu doldurduk. Normalde biz hazır su tüketiyorduk. Ancak suların fiyatları çok arttı. Bizim bir de burada çok güzel dağdan gelen bir su var. E, sonrasında oradan doldurmaya başladık. Çok da memnunuz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani midemizde falan hiçbir sorun oluşturmadı çok şükür. Şimdi aldıklarımı gösterebilirim. Hiç yumurtam kalmamıştı. O yüzden iki tane on beşli yumurta aldım. Yine Aras'a çilekli süt aldım. Bu sefer BİM'inkini aldım. E, bu da üç doksan olmuş. Yani bu bile üç doksan lira. Çok pahalı. Yani bir kutu süt üç doksan. Zaten her gün bir tane içiyor Aras. Yani düşündüğünüzde bir süt burger, bir çilekli süt. Çok masraflı. Çok her şey çok arttı. Şöyle bol miktarda süt burger.
Şöyle süt burger yığını var. Ee, bir daha çıkmak istemiyorum artık bu hafta. En azından bir e, on gün sonra falan çıkayım. O yüzden böyle çok aldım hepsini. Ekmek aldım. Ekmecik markasının tam buğday ekmeği. İki tane şöyle Pepsi aldım. Bu sefer de dedim kola yerine, Coca-Cola yerine Pepsi alayım. Bir tane şöyle Fanta aldım bir buçuk litrelik. Bir de Capi'nin Pulpy'sinden aldım portakallı. Yarım yağlı süt ve yoğurt aldım. Mantar aldım. Bugün belki e, kremalı mantarlı patates yapabilirim. Ya da e, şey yapacağım. Cornflakes kaplıyorum ya tavuk göğsünün dışına, onu yapacağım. İkisinden biri, bilmiyorum. Henüz karar veremedim. Bakalım. Duruma göre karar vereceğim. Şöyle işte cornflakes aldım. Onu kaplayabilmek için. Burada da şöyle e, piliç parmak bonfile var. Normal bonfile bulamadığım için bundan aldım. Bunları da dedim sadece inceltirim biraz. Onun dışında hiç kesmem. Büyük büyük olsunlar istiyorum bu sefer. Altılı havlu kağıt aldım son olarak. Başka da bir şey almadım. Yani aslında bayağı bir çok alışveriş oldu bu. üç yüz lira tuttu bu aldıklarım. Parça sayısı olarak evet az yani ama e, her şey işte yumurta, yoğurt, süt, içecek, e, bunlar pahalı şeyler. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi bunları hızlıca yerleştireyim. Ondan sonra da artık akşam yemeğine girişirim.
Evet, ben çıtır tavuk yapmaya karar verdim. Burada bir yumurta, bir çay bardağı süt. Tuzu ne kadar seviyorsanız ona göre birazcık tuz. Bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı köri ve bir çay kaşığı karabiber koydum. Şimdi bunların hepsini çırpacağım. Üzerine de e, kıvamı yoğun olacak şekilde böyle e, un koyacağım. Çırptıktan sonra da üzerine tavuklarımı ekleyeceğim. Onu da yaklaşık bir iki saat buzdolabında bekleteceğim. Sonrasında da direkt cornflakes'in içine bandıracağım ve kızartacağım. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
İki diş de sarımsak var. Onu söylemeyi unutmuşum. İki diş sarımsak rendeledim bir de. Biraz daha yoğun olabilir. Yeterli.
I was high and I was low, moved through mountains, rain and snow, but I felt that I was further from the truth. Then one dark and stormy night, rolling thunder, flashing light, heard a whisper in the night, and it said, you should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where You belong. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. You should go back home, go back home, go back home, go.
Tavuğumu buzdolabına attım. Dışarıda aşırı bir rüzgar var. Yağmur yağdı yağacak. Bu kadar sıcak zaten hayra alamet değildi. Bakar mısınız bulutlara? Arasçığım burada oynuyormuş. Ne yaptın annem? Yaklaşık yarım saattir kendi kendine takılıyor. Hiç ağlamadı, hiç sıkıntı olmadı çok şükür. E, oda da çok dağınık değil. Ama bütün odaların perdeleri kapalı ya. Çok karanlık olmuş ev. Burayı birazcık dağıtmış. Yapacak bir şey yok. Aras'ın e, en çok attığı yer burasıydı. Burası boş şu anda. Şunun içini geri doldururuz. Tek tek dolduruyorum artık. Alıştım. Onu ellememiş bugün. Her yer dolu işte böyle bizim çocuklar. Annem de bu şeylerden vardı. Starcom bunun markası. E, vantilatör, el vantilatörü çok güzel serinletiyor. Onu bir göstereyim. Eşim tamir etti bunları. Üç taneydi. Birini annem geri aldı. Diğer ikisini bize bıraktı. İnanılmaz ferahlatıyor. Anlatamam. Şuradan şöyle bir kabloyla şarj oluyor. üç saatten fazla şarj etmeyin diyor. Şimdi ben birazcık serinleyeceğim. Orada da masaj aleti var. Evin her yerinde bir elektronik alet var. <laughs> Eşim çok seviyor bu tarz değişik farklı şeyleri. Aras'cığım biraz burada takılsın. Ben de biraz dinleneyim. Ondan sonra inşallah yemek faslına geçeriz. Şimdi Aras'a bakın ne yapıyor. Oraya yastıkları koydu ve yaramazlığa başladı.
Bu arada arkadaşlarımla görüşeceğim yine. Ee, başta bir şey düşünmüştüm ben. İşte Alptuğ Aras'ı parka götürürüz. İşte biraz yürüyüş yaparız. Ondan sonra eve geçeriz. İşte çay kahve içeriz diye düşünmüştüm. Onda da e, arkadaşım şeye gidecekmiş. A V M'ye gidecekmiş. Ama akşam orada yiyecekler yemeği. Dedim ki ben biz akşam yemeğini evde yiyeceğiz. Siz orada yiyin. Ben yemekten sonra geleyim yanınıza dedim. Ee, oradan Civil'e geçecekler. Civil'de hep beraber buluşacağız. Civil'den de bir şeyler bakacağız. Ondan sonra da arkadaşım evine davet etti. Oradan da çay kahve içmek için oraya geçeceğiz. Ama önce bugünkü yemek işini bir halletmem lazım. Biz çok seviyoruz çıtır tavuğu. Efendim? Bir tane daha mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Ceviz mi yiyeceksin? Ceviz yemek istiyormuş. Gel açalım. Ye. Yiyecek mi? Aferin sana anneciğim, aferin sana. Ay annem. Oh yerim. Çok tatlı, çok. Banyo yapalım mı, ister misin? Yıkanmak ister misin? Bıcı bıcı yapalım mı? Bıcı bıcı. Yıkanalım mı? Vallahi o kadar terledim ki bir duşa girelim diyorum Arasçığım. Senin için de uygunsa eğer. Bence gayet uygun, kaşınıp duruyorsun. Üstün başın pislik içinde. Saçın terlemiş. Bence girebiliriz. Evet, çıtır tavuklarım hazır. Bakın. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Bu tarifi ben Sevde Nurkaya'dan almıştım zamanında. Hep bunu yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Aynısı, hiçbir farkı yok. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Aşağıya zaten ben tarifini bir kere daha vermiştim yaptığımla beraber. Onun linkini koyacağım o videonun. Oraya da bakmak isterseniz izleyebilirsiniz. Burada da böyle hemen kızartma yaptım. Bize afiyet olsun. Bizim yemeğimiz bitti. Masamı güzelce tertemiz yaptım. Şimdi Aras'cığımla masada oturuyoruz. Değil mi Aras? Ah. <laughs> Aras? Aa.
Açıldı. Biz Civil'deyiz şu anda Aras'cığımla. Arkadaşlarım henüz gelmedi. Onları bekliyoruz. Aras'cığım böyle burada oynamak için bir kamyon seçti kendine. Bununla oynuyor. Ben de şöyle bir turlayayım. Buranın kokusu çok hoşuma gidiyor benim. Şöyle bir gezineyim. Sonra da üst kata ve alt kata gideceğim. Burada da okul sezonu açılmış bu arada. Kışlıklar çok erken gelmedi mi bu sene ya? Şuna bakar mısınız? altı yüz lira. Bir çocuk montu altı yüz lira. Bir kazak yüz seksen lira. Bunlar böyle çok kaliteli de değil ayrıca. İçlere bakın. Normal. Allah kolaylık versin. Şu terlikler çok güzelmiş. kırk lira.